Evet. R T V'ye hoş geldiniz. Ah, insanlar. Şu an ülkemizde şöyle koronavirüs var. Şu an bütün ülkeye bulaştı. Okullar resmi olarak tatil ediyor. Zaman açılacak. Şimdi öğretmenler Zoom sitesinden girip oradan açabiliyorlar. Ya da Apple T V'de deneyebiliyorsunuz. Şimdi sevgili insanlar, haber, dünya haber bültenleri. Şu an ülkemizde koronavirüs sayısı çok da fazla arttı. Nisan ayındayız şu an. Çok iyi. Artık eski kolajlar da başladı. Yani eski bölümler tekrardan başlatıyor. Şimdi insan haber bültenimizde eldivenleri sık sık takıyoruz. Pazara gittiğimizde yirmi yaş altını koymasına çok iyi olurdu. Ama koydular, ceza keserler. Ama yirmi yaş altına uymamız lazım. Bir de altmış beş yaş üstü. Yani altmış yaş üstü olsa size ceza kesmezler. Ya da bir şey yapmazlar. Ama şimdi artık şey oluyor. Artık bu ya, şey artık şu an düzgün bir kişiyiz. Şimdi sevgili insanlar, e, şu an e, bile ceza kesenler var. İstanbul'da mesela. Şimdi İstanbul'da kesmişler. Nasıl? Yap, yapacak bir şey yok. Kendimi zor tutamıyorum diyenler var. Ama maalesef üç bin lira ceza kesiyor. Ailesi fakir de olabilir mesela. Ailesi fakir olabilir. Maalesef o yüzden maalesef yapamıyor. O yüzden e, size siz de bunlara kurallara uyun ve bilmem neler yapın. Ee, şu an insanlar insanlar haber bülteninde şöyle bazıları çekeceğim öyle. Şimdi e, bilmem nereye çekeceğiz ve kapatıyorum. Ay pardon, özür dileriz. Şimdi bir saniye. Heh, evet, devam ediyoruz. Heh, ha, şimdi haber bülteninde yine, e, yine bizim şimdi öyle e, maskelerimizi yapıyoruz. İzmir hala durmadı ama umursamadı. Çarşı, İzmir çarşısı. Bize reklamı çıktı. Gitmiştim ben oraya, öyle işte. İşte öyle bilmem neler diyor.
Arkadaşlar, şey, sevgili insanlar, şu an onlardan bir tanesi çocuklarınızı dışarıya az çıkarmak. Çocuklara vakit vakiti de bir yerlerde geçirirsiniz. Sitede olanlar, lojmanda olanlar bence iyi. Apartmanda olanlar vallahi onlar da çıkamıyor. Yazık ki çocuklara apartmanda. Hile yapmışlar. Bunu düzeltmek için birisini dilekçe yollayacağız. İnsanlar. Şimdi haber bültenimizin en, e, birkaç bölümüne geldik. Şimdi orada haber bülteninde şu an e, burada işte İzmir Torbalı ilçesinde sahte maske yapımları varmış. Öyle. Sahte maske yapımlarına dur diyeceğiz. O yüzden e, videoyu so yani haber bülteni sona ermiştir. Ve haber bülteni sona erdi.